Los Angeles yollarındayız şu anda. Saat 10.38. Kings Education Los Angeles'taki kampüsüne gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Yanımda Harun Bey var. Harun Bey şu an şoförümüz ve aynı zamanda şirketimizin en değerli varlıklarından. Biraz çevreyi göstereyim size. Şöyle yollara bakın istiyorum. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğumuz var. Yarım saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
For you to get to know.
Arkadaşlar merhaba. Advice Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an sizler için Los Angeles'tayız. Günlerden pazartesi. 2021 Ağustos ayındayız. Şimdi Kings Language Education'ın Los Angeles'taki kampüsüne gidiyoruz. Yaklaşık 3 dakika sonra orada olacağız. Şu an Hollywood Bulvarı'ndayız. Yanımda Harun Bey var.
Merhaba arkadaşlar, herkese Advice ekibi olarak bugün Los Angeles'tayız. Covid sonrası face to face eğitim başladı biliyorsunuz. Amerika'da F1 vizeleri açıldı. Öğrencilerimiz gelmeye başladılar. Bugün de biz sizin için Los Angeles'taki okulları gezeceğiz. İlk durağımız Kings Education. Yaklaşık 2 dakikalık bir zamanımız kaldı. 2 dakika sonra Kings Education'da olacağız. Sizin için okulu gezeceğiz. Okuldan görüntüler ileteceğiz. Bakalım nasıl olacak. Güneşli bir Kaliforniya sabahından herkese merhaba. Advice ekibi olarak bugün Los Angeles'tayız. Los Angeles'ta dil okullarını ziyaret ediyoruz. Covid sonrası en son gelişmeleri, okullarda eğitim nasıl devam ediliyor, şu an ne durumda? Halihazırda Amerika vizeleri de açılmışken gelip sizler için ziyaret etmek istedik. Bugün de Kings Education'ın Los Angeles şubesindeyiz. Burada okuldaki yapılabilecek aktiviteleri, sınıfları, ortak alanları size göstermeye çalışacağız.
Şu an okulun kapısına ilk girdiğimiz anda bizi hemen okulun bir resepsiyon bölümü karşılıyor. Burada her zaman bir görevli oluyor arkadaşlar. Bu görevli de okulla alakalı sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bir rica, bir istek, bir talep olur da bir şikayet olursa buradaki görevli arkadaşı ilk bildiriyorsunuz. Onlar sizi ilgili birimlere aktarıyorlar. Burada bir sebil var. Suyu bedava içebiliyoruz. Yurt dışında güzel bir nimet. Education Los Angeles şubesinin örnek sınıflarından bir tanesindeyiz. Bu sınıfta gördüğünüz üzere sınıflar ortalama olarak 9-10 kişilik civarında Apple AirMac'lerle, akıllı tahtalarla son teknolojiyi kullanan bir okul Kings Education. Diğer sınıflarda ders olduğundan dolayı sadece şu an bu sınıfı çekebildik. Fakat bu sınıfta eğitim alma ihtimalinizin olduğu diğer sınıflar hakkında size gerçekten iyi bir ön bilgi veriyor. Küçük, az öğrencinin olduğu, hem akıllı tahta hem beyaz tahtanın olduğu, son teknolojinin kullanıldığı modern bir sınıf olarak gözümüze çarpıyor. Okulun burasında da hemen ihtiyacınız olursa kullanabileceğiniz öğrenci bilgisayarları mevcut. Buradan internetle alakalı, derslerinizle alakalı bir durum olduğu zaman buradaki AirMac'leri kullanabiliyorsunuz. Öğrencileri de rahatsız etmeden burada size Kings Los Angeles'taki aktivite takvimini göstermek istiyorum. Burada aylık aylık aktivite planı öğrencilere önceden duyuruluyor. Pazar günü, pazartesi günü, salı günü, çarşamba, perşembe, haftanın 7 günü yapabileceğiniz aktiviteler var. Burada oryantasyonlar oluyor, işte sinema kulüpleri oluyor, işte Universal Studios'a gidiliyor. Yani bunların hepsi size ay ay olarak önceden bildiriliyor. Siz de bu takvime göre katılmak istediğiniz sosyal aktivitelere önceden kayıt yaptırıyorsunuz. Böylelikle hem İngilizcenizi geliştirme hem eğlenme fırsatını yakalıyorsunuz. Mesela pazar günü Six Flags'e gidilecekmiş. Gayet eğlenceli olabilir. Burada gerçekten international bir öğrenci için, uluslararası bir öğrenci için yapılabilecek, zevk alınabilecek bir takvim söz konusu. King zaten bu sosyal aktivitelerle her zaman ön plana çıkan bir okulumuz olmuştur. Giden öğrencilerimiz de her zaman bu konuda bize olumlu feedbackler vermiştir. Evet, şu an bilgisayar odasındayız. Burada öğrencilerin online bir şekilde halletmesi gereken ödevler veya internet ihtiyacı olduğu zaman da gelip kullanabileceği, buradaki imkanlardan faydalanabileceği bir yer. Burada ilk gözümüze çarpan ne oluyor? Bütün bilgisayarların iMac olması, Apple olması, son teknolojiyi Kings her zaman kullanıyor. Diğer okullarında da bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz.
So what if I don't?
Evet arkadaşlar, burada akademik ofis var. Akademik ofis buradaki eğitiminizin planlandığı, schedule edildiği ve bu eğitim boyunca sizin isteğiniz, bir şikayetiniz, bir talebiniz olduğunda geldiğiniz yer burası. Burada örnek veriyorum, kimi öğrenciler listening'de daha çok ilerlemek istiyor, kendini geliştirmek istiyor. Kimi öğrenciler speaking'de, kimi öğrencilerin gramer eksiği oluyor. Kişiye özel bir ders programı yapılabilmesi adına, bunun size en iyi şekilde aktarabilmesi adına böyle bir ofis var. Buradaki görevliler size akademik eğitiminizdeki yardımcılarınız oluyor. Buradaki destek de tamamen size ücretsiz olarak veriliyor. Arkadaşlar, burada da okulun bir ortak bölgesi var. Burada öğrenciler genel itibariyle sohbet etmeye, beraber vakit geçirmek için toplandıkları bir yer olduğunu söyledi okul yetkilisi. Ama bir sınıf havası da var. Böyle bir kullanabileceğiniz alanda söz konusu.